Bu videomuzun konusu aort kapak. Aort kapakta darlık olması ne anlama gelir? Biz Latince'de aort stenozu dediğimiz durum ciddi bir durum mudur? Tedavileri nelerdir? Hadi biraz bundan bahsedelim. Aort kapak kalbin sol karıncık ile aort arasında bulunan bir kapaktır. Yüksek basınca genellikle dayanıklıdır ama bazen kapakta daralma olabilir. En sık sebep yaşa bağlı olarak kapağın kireçlenmesi ve daralmasıdır. İkinci sırada ise biküspit aort kapak olması, yani kapak yapısının doğuştan iki yaprakçıklı olması nedeniyle daha erken daralması. Üçüncü sırada da aort kapağın romatizmal olması, romatizmaya bağlı olarak aort kapakta daralma olması. Bu üç sebep sık karşılaştığımız aort darlığı nedenidir. Peki aort darlığında tedaviler nelerdir? Hafif ve orta derecedeki aort darlıkları genellikle tedavi gerektirmez. Ama ileri derecedeki aort darlıkları artık TAVİ işlemiyle tedavi edilebilir. Yani ameliyatsız bir şekilde aort kapak değiştirilebilir. Romatizma haricindeki yaşa bağlı aort kapak değişiklikleri, bazen de biküspit aorta bağlı aort stenozu, yani biküspit kapak ve yaşa bağlı aort kapak daralması artık TAVİ ile tedavi edilebiliyor. Ameliyatsız bir şekilde, yani yaklaşık 1 saat süren bir işlem ile aort kapağı değiştiriliyor ve hasta ertesi gün evine gidebiliyor. Bu işlem kardiyologlar tarafından yapılır ve kasık atar damarından girilerek yapılır. Diğer bir alternatif ise ameliyat. Eğer hasta çok genç yaşta ise, yaşam beklentisi çok uzun ise bazen buraya metal kapak da yerleştirilebilir. Ama söylediğim gibi hafif ve orta derecedeki aort kapak darlıklarında herhangi bir tedavi gerekmez. Ama aort kapak daralması ileri boyuta geldiyse, yani ileri aort stenozu varsa bu ciddi bir durumdur. Mutlaka tedavi edilmelidir. Ciddi bir şikayetiniz olmasa bile hafif nefes darlıkları, hafif eforla ilişkili yorgunluklar bile bizim için yeterlidir. Çünkü aort kapak darlığı bizim için ciddi bir durumdur. Aort kapak darlığı ile ilgili daha fazla bilgi için kardiyoloğunuzdan görüş alabilirsiniz. Lütfen aort kapak darlığını önemseyin. TAVİ dediğimiz yeni nesil işlemlerle ilgili daha fazla bilgi almak için yine doktorunuzla görüşebilirsiniz. Hoşça kalın.